medyası da yani bununla ilgili ama Arap medyasında da ilginç yani böyle bir şey var. E, değer şey değerlendirmeler var ve özellikle yani Türkiye'ye uyarı gibi yorumlar var. Yani aslında bu üçlü zirveden, Tahran zirvesinden çıkan e, yani o Arap medyasında da buna benzer yorumlar var. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu da önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani ben ondan çok demedim.
Yani şöyle söyleyeyim, ben sana biraz daha netleştireyim.
Baktığınızda zaten
Örneğin e, bu reformist e, Aftat Yezd gazetesi diyor ki e, başarılı bölgesel işbirliği önemli bir örneği falan diyor. E, o arada muhafazakar bilmem e, Fadlik Tegan gazetesi işte medyada da yer aldığı için söylüyorum bunu. Yeni bir düzen yaratılıyor yorumunda bulunuyor. Yani yetmiş milyar dolara Tahran'ın Ankara ve Moskova ile diyor yıllık ticaretini bilmem neyi derken ama diğer taraftan da Erdoğan'a uyarı ve güvence başlıkları atıyorlar. Aynı zamanda güvence veriyorlar ama Arap medyası çok açık bir şekilde e, şey yapıyor. Mesela Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde yayınlarda görüşmelerin bölgesel etkisi öne çıkıyor. Suriye basın odağında ise tabii Suriye'ye ilişkin konular var mesela, onu da söyleyelim. Yani Rusya'daki Arapça medyada ise Tahran-Moskova ilişkisinin stratejik özelliği ifade ediliyor. Yani bu kadar net. Şimdi Katar'da da bunlar yapılıyor. Şimdi ama Batı medyasının yani dışında bu Arap medyasında bunların ortaya çıkması, yazılması ve açık bir şekilde uyarılması Erdoğan'ın, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, uyarılması da söz konusu. Hem güvence veriliyor bir taraftan hem de uyarılıyor. E, izin ne olacak peki? Ne olur? Nereye gider sence?
bir şekilde bu bir yıllık süreçte bunu el altında tutmaya çalışıyorlar Erdoğan'ı. Çünkü Erdoğan el altında, Erdoğan'ın böyle bir savaşa, böyle bir çatışmaya ihtiyacı olduğunu da biliyorlar. Yani Erdoğan'ın gözü başka bir şey görmüyor. Bu seçimleri bir daha kazanmak. Bir daha kazanmak için her şeyi yapabilecek potansiyele sahip bir e, kimliğe ve kişiliğe sahip. Bu süreçte el altında, elinde kontrolde tutmaya çalışıyorlar bana göre. Yani böyle e, pervasız bir e, girişimde bulunmasın, e, vebali ağır bir sürece girmeye çalışıyorlar. Hem bir tarafta da işte ticaret hacmini yükseltiyoruz diyorlar. Aynı zamanda da işte şunları şunları, bunları yaparsan arkanda biz varız, güvencen biz türü e, söylemlerde bulunuyorlar. Bence kontrol altında tutmaya çalışarak da bunlar da bir, bu bir yıllık süreci sonucunu yapıyorlar. Çok fazla bir şey kalmadı zaten e, sürecin sonuna. Bence Orta Doğu'daki taşlar
Peki yandaş basın, peki, ya peki yandaş basın, Ömer, yandaş basın Türkiye'de yok işte girişim var, başlıyor, işte işaret verdi, yok bilmem ne. Yani böyle sürekli böyle bu tür başlıklar atıyorlar. Yani ben şöyle bir e, bu özellikle Tahran zirvesi, yani yandaş medyanın bu nedir?
nereye girecek? Konuşmuştuk yani.
Evet, nedir?
Nereye girecek? Yani Suriye nereye girecek?
E, şimdi yani mantıklı olarak düşündüğünde de girebileceği yer neresi e, Türkiye'nin? Giriyorum dışında başka bir şansı var mı? Hangi bölgeye girecek? Nereye? Ayn Arap tarafına mı girecek? Daskiye tarafına mı girecek? Nereye girecek? Türkiye girebileceği bir alan mı var? otuz kilometre derinliğe mi gidecek? Gitti, gideceği her yerde ciddi güçler var. Nereye gidecek? Artık eskisi gibi işte İmralı'ya gidip de aman ha Öcalan bana Afrin'i ver gibi artık yalvarabileceği bir şey de kalmamış A K P iktidarının. Yok yani. Nereye girecek? Girdiği her yerde o Kürt bölgesine giremiyor. A B D askerleri zaten konuşlanmış durumda Türkiye tarafında. Öteki tarafta Rus ve İran askerleri var. Geçemiyorsunuz. Tel Rıfat bilmem ne tarafına. Menbiç tarafına geçemiyorsunuz. Kobani'de Ruslar var. Suriye ordusu var. Bilmem ne var. Nereye gideceksiniz? Yani girebileceğiniz yerin bedeli ağır yerler. İzini nereye verecek Rusya diyelim? Yani nereye girmenize izin verecek? Tel Rıfat'a mı? Halep'in koyununa kadar girmenize izin mi verecek? Şey, e, Rusya. Diyelim ki e, Suriye nasıl? Bak orada şu an Suriye ordusu var. Hiçbir bir P Y D askeri gücü, silahlı gücü yokken Suriye elinde bulunduğu olan mevziyi al sana diye Türkiye'ye verebilir mi? Türkiye'nin e, topraklarından çıkmasının açıkça seslendirildiği, açıkça ifade edildiği e, bir süreçte hadi sana yeni bir toprak daha verelim, buraya da gir denilir mi? Yani bence çok alakasız yorumlar ve şeyler yapılıyor. Dediğim gibi algıya dönük e, yazılar var. Girebileceği bir yer kalmadı Türkiye'nin, yani Türk askerinin girebileceği yerden çıkması şu an gündemde zaten. Yani yeni bir şeye A K P, A K P'nin seçim sonucu diyebileceğini düşünmesinden dolayı böyle bir arayışı var. Gerginlik yaratarak, işte milliyetçi duyguları kabartarak e, o yapabileceği alan arıyor ama bunu Suriye'de bulabileceğini çok zannetmiyorum bu süreçte. E, onun için de e, başka yerlere kafasını çevirecektir diye düşünüyorum.
O arada Y P G ile ilgili zaman zaman programlarda açıklamalar yaptı sevgili Ömer. Ee, bir de şey tabii e, bu gidişatın sonunda e, resimlerde şimdi fotoğraflar da yayınlanıyor. Sen de biraz önce ifade ettin. Orada özellikle Suriye ordusunun geldiği, konuşlandığı vesaire. Şimdi A B D'nin yanında yer alan e, bir Y P G var. E, A B D de karşı çıkıyordu. Zaman zaman da Suriye halkının petrolünü çalanlar olduğunu e, dile getirdin. Açık bir şekilde söyledin. E, yani e, ifade ettin. Peki şimdi böyle bir süreç ne olur? Yani şimdi bir de e, anlaşma, e, uzlaşma oldu mu? Tam böyle arka planı nedir bunun sence e, bu gidişatın?
Yani görüşler,
Nasıl değerlendiriyorsun ki hiç vermedi. Esad, Esad hiç taviz vermedi. Yani onu söyleyelim. Yani e, Y P G'ye de uzun bir dönemde açıkça e, yani Y P G'nin kendi gitmesi, Kürtlerin oraya onlarla gitme, onlara yönelik e, gitmesi, tavır alması da söz konusu. Zaman zaman programlarda da söyledin. Bunu biraz değerlendirir misin?
yani Astana sürecinin bildiri, bildirisi içerisinde de var. Öz yönetimlerin kabul edilemeyeceği şeklinde. Suriye tarafı da bunun altını çiziyor. Ee, yani o P Y D'nin bölgesindeki bir öz yönetimin kabul edilemeyeceğini, A B D askerinin varlığının orada sürekliliğinin kabul edilemeyeceğini, hatta bugünkü varoluşlarının da kabul edilemeyeceği belirtiliyor. Yani A B D'nin ben orada süreli kalacağını da düşünmüyorum. Görüşmeler sürüyor şeyle de, bu P Y D ile de Suriye hükümeti arasında ama varılmış bir nokta yok. Şu an için çatışmasızlık şey yapılıyor. Yer yer bölgede Suriye ordusuyla A B D askerleri karşılaşıyorlar işte. Belli alanlara Suriye ordusu onları sokmamaya çalışıyor. Böyle bir e, e, yüzeysel sürtüşmelerle sürdürülen bir süreç var orada. Şimdi mesele e, oradaki
Medyada ama Suriye ordusu fotoğrafları yayınlanıyor Ömer. Yani fotoğrafları yayınlanıyor. Eskiden pek öyle değildi yani biliyorsun. E, orada o bölgede fotoğrafları yayınlanıyor. Peki bunun ne anlamı, bu ne anlama geliyor arka planda?
şimdi şimdi şöyle bir şey, yani Şam ve kırsalında özellikle o taraflarda Hama'da, Humus'ta, Lazkiye'de çatışmaların tamamen sona ermesi sonrasında olanca güç şu an şeyde, İdlib etrafında ve şeyde e, Deir ez-Zor, Kamışlı bölgesinde askeri gücü Suriye'nin. E, artık ne e, Golan tarafında bir güç kaldı. E, işte Şam'ın etrafı tamamen e, temizlendi. Cebri'de, Lazkiye'de, Hama'da e, böyle olunca tamamen öteki tarafa kaydırdı. Kaydırınca da tabii e, görüntülerde de sıklıkla Suriye ordusunun e, artık bölgede e, resmedilmiş olmasının şeyi bu. Çok daha yoğun bir yığınağı var. Hatta İdlib çevresinde ciddi bir yığınak var. E, en son e, görüştüğümde işte e, yeni bir harekat başladı. Sefer başka olacak. Geçmişteki gibi olmayacak diye çok net ifadeler kullanmış, kullandılar. Yani Suriye'deki askeri yetkililer. Yani öyle bırak, bırakmayacağız mesajları var. Hatta daha ağır kavramlar kullandılar da ben bunu ifade etmek istemiyorum şimdi. Ee, artık öyle kolay olmayacak. Yani daha önce yaklaşık yani yedi yüz sekiz yüz cephede savaşan bir e, Suriye ordusu vardı. Her tarafa bölünmüştü, dağılmıştı, özel birlikleri başka yerlerdeydi. Şu an için öyle bir durum yok. İki nokta var, e, gerginlik noktası. İki yere e, e, tüm askeri gücünü ağırlıklı da. Yani eskisi gibi kolay oraya girmek mümkün olmayacak. O Deir ez-Zor tarafında, Kamışlı Deir ez-Zor, yani P Y D'nin ve A B D'nin bulunduğu bölge kuşatma altında bir Irak cephesi açık. Oradan bir Irak'a sınır var. Geçiş sınırı. O tarafa doğru bir açıklık var. Onun dışında e, Suriye'nin iç bölgelerine dönük şeylerinde bir e, abluka var. Zaten e, Kamış şey e, Haseki zaten tamamen Suriye ordusunun kontrolünde. Kamışlı'nın içinde Suriye ordusu ve P Y D birlikte varlar. E, kırsalının bir kısmında P Y D var. E, şu an için dediğim gibi çatışma, yüzeysel sürtüşmelerle süreç e, gidiyor. E, ama e, herkesin e, şeyi de, beklentisi de öncelikle e, Türkiye askerinin sınırdan, yani Suriye topraklarından çekilmesi, yani A K P'nin Suriye'deki işgaline bir son vermesi. Bundan sonraki süreçte ağırlıklı olarak e, Suriye'nin tek bir hedeflenmesi olacaktır. A B D askerinin bölgeden çıkartılması. Ben Türkiye askerini çektikten sonraki sürecin çok hızlı gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü geriye bir şey kalmıyor. Tek odaklanacak nokta orası oluyor. Böyle bağıra bağıra da dünya kamuoyunun nezdinde A B D askerinin üç bin asker burada e, ayak direterek kalmasının da oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, P Y D'nin askeri gücü ve e, oradaki e, yerleşik yapısının bunu uzun vadede kılabileceğini, taşıyabileceğini düşünmüyorum.
Yani bir biçimle senin söylediğin aslında bu özel bölge ya da işte bir, bir, yani bölgesel dediğin, ifade ettiğin yani olmayacağını, Esad'ın bunu kabul etmediğini, Kürtlere yönelik, oradaki P Y D'ye yönelik.
Yok.
E, nasıl?
Yok böyle bir kabul etme. Şu ana kadar o konuda hiçbir geri adım olmadı. Hiçbir e, açıklama da, yani kabul etme yönünde hiçbir açıklaması da olmadı. E, çünkü şöyle bakıyorlar. Orada P Y D'yi oluşturan güçlerin, e, yani askerlerin Suriye Kürdü olmadığını söylüyorlar. Yani Suriyeli Kürtlerin böyle bir yapıyı onaylamadığını, yani Suriye vatandaşı olan e, Kürtlerin e, A B D işbirliği içerisindeki P Y D'ye sıcak bakmadığını, e, bundan dolayı da oradaki e, yapının meşru zeminin olmadığını e, söylüyorlar. Şey doğru tabii ki. Yani P Y D'nin e, e, zeminini, altyapısını ve ağırlıklı şeyini oluşturan e, Kürtler, Suriyeli Kürtler değil. E, daha çok Iraklı ve Türkiye'li Kürtler. Yani çok önceki süreçten beri Türkiye'den kaçıp Suriye'ye yerleşen Şeyh Said isyanından sonra ağırlıklı aşiretlerin etkisi, yani zamanla genişleyerek büyümesiyle oluşan bir yapı var orada. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin kişilik bir nüfusa sahip. Şeyi de e, Kürtler de bunlar Suriye'de. Yani kendi vatandaşı olmayan Kürtlere belli bir süre ikamet veriyor. Ondan sonrasında ülkelere dönmelerini istiyor. Askerlik maskerlik de yaptırmıyor bunlar. E, sonra tabii vatandaşlık verdi.
Peki bizi, bu, bu burası açık. Yani e, geçtiğimiz programlarda da söyledim sevgili Ömer. Burası açık, net yani.
E, ifade de ediyorsun. Ama bu arada tabii e, İran açık bir tavır aldı. E, aynı şekilde Rusya bu Tahran zirvesinde açık bir tavır aldı. Bir de yani Türkiye'de imza attı. Biraz önce başında, programın başında da ifade ettik. Şimdi ben bunu senin ifadenle işte iki yüzlü politika olarak e, değerlendirilebilir. İşte e, o da açık yani, çünkü Türkiye'nin hakikaten e, ne söylerse bugün, yarın ertesi, ertesi gün başka şeylerin söylendiğini de biliyoruz. Defalarca kanıtlanmış NATO hikayesi.
Çok yalancı biliyoruz, evet.
Yani evet, defalarca kanıtlanmış NATO üyeliği konusunda da yok şöyle olacak böyle dedi. Hiçbir şey aldığım aldığı da yok. Öyle bir dert de yok. İşte F on altılarla ilgili tartışmalar yok. İşte S dört yüzlerle ilgili bilmem ne söylüyor. Yani karma karışık, neyin ne olduğu ortaya konulmayan, benim de yıllarca izlediğim o diplomatların, çok değerli diplomatlar vardı Türkiye'nin. Onu da söyleyeyim yani gerçekten e, yurt dışında, e, Avrupa'da da vardı. E, bunların hepsi ortadan kaldırılmış. Sadece bir tek adam sisteminin yönettiği, birisinin dinlediği, ya şeyi tartışılıyor. Hanım kızım demenin, işte ne bileyim yanında oturtturduğu kişinin hanım kızım demek kötü bir şey değil ki ya. Yani şimdi e, ya büyük bir insanın, yaşlı bir insanın, biraz daha büyük bir insanın e, yani karşıdaki insana e, yani asıl sorunun yani söz söyledikleri tercih, hanım kızımızın tercümesini soracağız diyor. E, doğal olarak soracak. Devlet ilişkilerinde yani güvenilirlik önemli değil mi? Yani ben Avrupa'dan da biliyorum, Rusya'dan da biliyorum. Yani mesela Rusya ile ilgili şunu söylüyorlar. Sen ne dersin bilmiyorum ki bunu çok yakinen. Yani e, bilmiyorum, atasözü diyorlar. Bazen doğru mudur yanlış mı onu da bilmiyorum ama bazıları da hayır hayır diyorlar ama bu kesin de diyenler var. Yani e, ayıyı dansa kaldırırsan Rusya, Rusya atasözü, Rus atasözü, ayı e, otur, otur, oturabilirsin demedikçe oturamazsın diye. Yani sözünü yerine getiriyor bir devlet. E, yani o anlamda da değerlendirebilirsin bunu değil mi? Bir söz söylüyorsun. Yani bu arkasında durursun. Ben Rusya ne dediyse yapıyor örnek. İran da öyle. Yani İran da öyle açık bir şekilde yani netleştiriyor. Ya bizim durumumuz öyle bir duruma geldik ki herkesin yani eskiden gerçekten ciddi bir politikası olan, e, güvenilir olan bir Türkiye'den şu A K P iktidarı sonrasında bu aşamaya geldik. Bu, bunu nasıl mesela tanımlamak istersen ne söylemek istersin?
Buna takiye diyorlar. Yani e, hedefe ulaşmak için her türlü mübah gören bir anlayış var. Bugün ne söylediğin önemi yok. Bugün ne yaptığın hiç önemi yok. Önemli olan hedefe kilitlenmiş olmak, o hedefe yaptığın şeyin kendi, seni biraz daha yakınlaştırması. Yalan söylenebilir, gasp yapılabilir, sadece yapılabilir. Her şey mübahtır. Yeter ki hedefe seni biraz yakınlaştırsın. Bunu yıllarca kullanırlar Türkiye'de zaten. A K P'nin şeyine bakarsanız, gelişim seyrine baktığınızda da bunu görürsünüz zaten. İleri demokrasi diye geldi.
Ee, analar ağlamasın diye geldi. Barış, özgürlük, işte kızlarımız üniversitelere gidemiyor, başörtülerimiz eziyet görüyor, özgürlük yok, demokrasi yok diye geldi ülkede. E ne yaptı? Sur'da altı bin genç öldürüldü.
Yani
Yani hiçbir e, orada bir sürü yaptırım yasalarını çıkarttı geldi. E artık demokraside falan bahsetmediği gibi bu başkanlık sistemiyle tek adam. Biz bunları anlatmaya çalıştık. <coughs> Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu değişen uyardık. Anayasa oylamalarında da onay, uyardık. Yapmayın, bu oraya doğru gidiyor. Bunlar iki yüzlüdür diye. Ama bir kısım liberal aydın yapmayı başardılar. Ee, yalan söyleye söyleye iki yüzlüce bir sürü eylemi yapa yapa bugüne kadar geldiler. Ee, barış süreci dediler. Ee, biz o zaman da anlattık ya, barış süreci, barışı gerçekten ideolojik olarak adapte olmuş, ideolojik olarak altyapısında barışı bulunan, savunan güçlerle yapılır. Eğer böyle bir barış yok ise e, ideolojik altyapısında mümkün değil, barış süreci yapılamaz. Yani gerici bir yapılanmayla, faşist bir yapılanmayla e, demokrasiyi ve barışı nasıl geliştireceksiniz? Geliştiremezsiniz çünkü beyinlerinde sabitlik var, sabit kurallar var, çerçeveler var. Bunları anlatmaya çalıştık uzun bir süre. Ta, yani süreç bizi haklı çıkarttı ve bu arkadaşlar o zaman bize çok e, sert e, tavırlar gösterdiler. İşte gençler ölsün mü istiyorsunuz? Daha kan mı dökülsün? Barış bir umutsa ona sımsıkı yapışmak gerekir. Bir umudu bile biz yeşertmeye çalışıyoruz vesaire gibi. Beylik sözlerle bize karşı çıktılar o dönem. Arkasındaki bedel çok ağır oldu. Çok ciddi ağır oldu. <coughs> Şu an daha sonra daha önceki süreçte bile kazanımların hepsini kaybettiler. Ee, yani A K P öncesi süreçteki kazanımların hepsi bile bölgede kaybedildi. Ee, bir sürü insanın yaşamına mal oldu. Bir sürü milletvekili şu an hala içeride yatıyor, bilmem ne yapıyor vesaire. Bir, bir kısmı yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Bir sürü şey yaşandı. Yani bunu e, biz öngörmüş iken e, bu arkadaşlar o zaman öngöremediler. Şimdi de aynı şeyi yapıyor. Yani A K P iki yüzlü politikalarına devam ediyor. E, bir kısım yani biz devam ederken bunları bize yapıyor zannediyoruz. Oysa kendi kitlesini daha sıkılaştırmaya dönük yapıyor bu tür e, şeyleri. E, onun için önemli değil ki yani. E, ne diyor, dün müydü okudum. Böyle bir cehennem gibi bir süreçte anca bizi Erdoğan çıkartır. Nasıl çıkartır? İşte bunları çıkartan yöntem olarak görüyorlar işte. Sağını solunu oynatarak, inkar edip bilmem ne yaparak, şunu söyleyerek, bunu söyleyerek, hay çekerek, huy çekerek gelip burada işte kapıda işte bir buçuk dakika, iki dakika bekleyerek bir sürü şeyler yaparak E, bu işten sıyıracağını düşün, düşünenler de var Türkiye'de. E, asıl onlarla politikayı yapıyor Erdoğan. Bizimle yapmıyor ve artık bunu da tutmadığını bence görüyor. Yani görmemesi mümkün değil. Her şeye yansıyor. Anketlere, anketlere ciddi ciddi yansıyor. Aynı anketleri onlar da yaptırıyorlar. Devletin olanaklarını kullanarak birçok bilgiye erişiyorlar. Yani makasın ciddi açıldığını, yüzde otuz, yüzde yetmişlere vardığını, muhalefette işte A K P iktidar arasındaki farkın yüzde kırklara dayandığını, bunu yüzde ellilere dayandığını biliyorlar, görüyorlar. Şimdi bunu görmesi durumundaki alternatifleri arıyorlar. Nasıl e, bu işten sıyrılabiliriz? E, çok az seçenek var. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi gerginlik ve savaş. Naya dönük adımlar atılabilmesi. Başka da bir şey seçenek olarak görünmüyor ki bunlar da kurtarmıyor. Mask makas çok açık bu sefer. Yani yüzde beş, yüzde on gibi fark da yok. Ciddi bir fark var. E, karşı tarafın adayının hiçbir şeyi yok. E, ben e, Hatay'daki konuşmamı da öyle bitirmiştim. Bu ülkede gerçekten demokrasi içselleşecekse, yerleşecekse, bu ülkede farklılıklar hakikaten e, önemini kaybedecekse ve e, lokalde kalacaksa bu ülkeye bir Alevi Cumhurbaşkanı'nın gelmesi gerektiğini, e, gerçekten demokrasiyi içselleştirmesi anlamında çok önemli olduğunu, yani sonuçta camiye imam seçmiyoruz, yani bu ülkeye Cumhurbaşkanı seçiyoruz. Bunun da dinsel şu inançların hiçbir öneminin olmadığını ve birlikte yaşamın e, zorunlu bir gereksinim olarak da e, bundan sonraki süreçte demokrasinin gerçekten oturtulabilmesi için de böyle bir şeyin bence e, yaşanması gerektiğini ifade etmiştim. Bu ülke e, yani Amerika'ya Obama'yı seçti. Ne oldu yani? Amerika mı yıkıldı? E, Zenciden Cumhurbaşkanı olmaz diyorlardı. <laughs> Oldu. Hiç de bir şey olmadı. Diğerlerinden farklı hiçbir şey yapmadı tabii ki Obama. Yani bu ülkede artık bir Kürt, Kürt Cumhurbaşkanı'nın, bir Alevi Cumhurbaşkanı'nın olması, e, işte ben Selahattin Demirtaş'ın da bu ülkenin geleceğinde önemli roller üstlenebileceğini düşünüyorum. E, bu ülkeyi bizi demokrasiye daha çok adapte eder. Bu ülkenin farklılıklarını tekleştirerek uluslaşma sürecine çok daha e, ileri seviyeye taşır. Bence çok önemli bir ölçüttür. Bunda ısrarcı olmakta da fayda var.